Herkese merhaba. Ee, bugün değirmende tavuk yapacağız. Antalya Yarbaşçandır köyündeyiz. Tavuğumuzu soslayıp bağlayacağız ateşimizin önüne. Bunun için biraz yağ, tuz, toz biber, çok az da spesiyel kekik. İsteyen atmayabilir. İyice soslayabiliyoruz. Soslama işlemimiz tamam. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sonra tavuğumuz hazır. Ve beklenen saat geldi. Bir buçuk saatimiz doldu. Tavuğumuz tam anlamıyla pişmiştir. Rahatlıkla alabiliriz. Evet, bir buçuk saat sonra değirmende tavuğumuz pişti. Hazır her şeyimiz. Salatamız, meyvemiz, her şeyimiz hazır, içeceğimiz. Yarbaşçandır köyündeyiz. Antalya'ya kırk kilometre uzaklıkta. dokuz yüz elli rakım. Suyun içinde güzel bir cumartesi geçirdik. Herkesi böyle güzel bir güne bekliyorum. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.